Su duruluğundan yaşam duruluğuna şiirin sıcağında buluştuk sizlerle.
Eğitimci yazar Ozan Nebih Nafile'nin üçüncü şiir kitabı olan Su Duruluğu sanatseverlerle buluştu.
Öğretmen, şair ozan, müzisyen, radyo programcısı, köşe yazarı her an yaşamla, yaşamın güzellikleriyle, çirkinliklerin de farkında olarak her güzelliğin içinde var olan hayatın sesinde, umudun sesinde saz çalarak, türkü söyleyerek, şiir yazarak başta çocuklarım ve öğrencilerim olmak üzere etrafımdaki insanlarla çoğalma hedefindeyim.
Üçüncü şiir kitabı olan Su Duruluğu'nu hem Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde hem de Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısı ile tanıtan eğitimci yazar Ozan Nebih Nafile, Su Duruluğu adlı şiir kitabımda yüreği besleyen aşka dair sevgi, umut, sevda, barış ve kardeşlik temalarıyla örülü, insanca yaşam hedefiyle yaşama değer katan şiirlerim yer alıyor dedi.
Su Duruluğu adlı şiir kitabımda yüreği besleyen aşka dair sevgi, umut, sevda, barış, kardeşlik temalarıyla örülü, insanca yaşam hedefiyle yaşama değer katan şiirlerim yer alıyor.
Kitabın editörlüğünü yapan ancak vefatından dolayı kitabı göremeyen Burhan Günel'in kendisi için yazdığı yazıyı kitabın arka kapak yazısı yapan Nafile, beni özveriyle destekleyen ve yanımda olan sevgili eşime, zamanlarını çaldığım çocuklarım Yağmur, Merih ve Ekin'e katkı sağlayan, bana güç veren, mutluluğuma mutluluk katan ve yayında desteğini esirgemeyen tüm dostlarımı gönül sıcaklığıyla kucaklıyor, sonsuz teşekkür ediyorum diye konuştu.
Beni özveriyle destekleyen ve yanımda olan sevgili eşime, zamanlarını çaldığım çocuklarım Yağmur, Merih ve Ekin'e, katkı sağlayan, bana güç veren, mutluluğuma mutluluk, mutluluk katan ve yayında desteğini esirgemeyen tüm dostlarımı gönül sıcaklığıyla kucaklıyor, sonsuz teşekkür ediyorum.